Alışverişe gitmem gerek. Hop. <laughs> Aa, araba çalışmıyor.
<laughs> Şimdi seninle top oynayacağız. Hadi yakala bakalım topu. Keşke atlamasaydın. Seni oradan kurtarmak gerek.
Arkadaşlar gördünüz mü? LOL'un arabası bozuldu. Tamir edilmesi gerek.
Bu küçük kızın da köpeği suya düştü. Oradan kurtarılması gerek.
Benim şöyle bir oyun setim var.
Benim de köpeğin oradan kurtarılması için uygun böyle bir oyun setim var. Hadi açalım. Merak etme küçük kız. Hemen kurtaracaklar.
Bu tamirci Chelsea. Onu hemen kutudan çıkartalım. Ve LOL'ün arabasını tamir edelim.
Bu da can kurtaran Chelsea. Hemen onu da kutudan çıkaralım.
Bu onun alet çantası. Hemen malzemeleri içine koyalım. İngiliz anahtarı, çekiç, testere. Diğer aletler de alet kemerinde. Hemen onu beline takalım. Tamam. Koruyucu gözlüğünü indirelim. Baretini takalım. Artık tamir yapmak için hazırsın Chelsea.
Merak etmeyin hanımefendi. Şimdi aracınızı kontrol edeceğim. Sorun neymiş bakacağım.
Çok teşekkürler.
Can kurtaran Chelsea'yi de hazırlayalım. İlk olarak onu güneşten koruyacak bir şapka. Şöyle takalım. Bakın zaten boynunda takılı bir düdüğü var acil durumda. Hemen onu öttürebiliyor. Bu da uzakta bir sorun var mı yok mu diye kontrol edebilmesi için dürbün. Kıyıda ulaşabilecek, sesini duyurabilmesi için herhangi bir problem ya da uyarıya karşı megafon. Dikkat dikkat! Lütfen dalgalı havalarda kıyıdan çok uzaklaşmayın. Ve tabii ki de can simidi ve kurtarma tahtası. Peki can kurtaran Chelsea, böyle bir durumda hangisini kullanacaksın?
Köpekler can simidini kullanamayabilir. O yüzden onu kurtarma tahtasıyla kurtaracağım. Yakala bakalım köpekçik. Sakin ol. Şimdi seni yavaşça çekiyorum.
Yaşasın, köpeğim kurtuldu.
Artık güvendesin yavru köpek.
Çok teşekkür ederim. Evet, şunu da sıktım mı tamamdır. Evet hanımefendi, artık gidebilirsiniz. Arabanızı tamir ettim.
Çok teşekkürler.
<laughs>
Harika. Köpek kurtuldu. O, ben şu topu da şöyle alayım tekrar yanına gitmesin.
Evet. Bütün sorunlar halloldu. Teşekkürler Chelsea. Görüşürüz.
Aa, küçük hanım, bu arada köpeğinizi böyle durumlarda lütfen tasmasız gezdirmeyin.
Kesinlikle.
Hoşçakalın.